Ramazan geldiğinde birçok kişi bol bol alışveriş yapıp yer kalmayacak şekilde masaları donatır ama ben çocukluğumdan beri bu hareketleri çok abartı buluyorum. Bu düşüncemin oluşmasında ailemin büyük katkısı var. Bizim evde hiçbir şey israf olmaz. Ramazan'da ise sanki hiç doymayacakmışız gibi çok fazla yemek yapılmazdı. Şimdi kendi evimde de bu anlayışı devam ettirmek istiyorum. Allah'tan eşim de benimle aynı fikirde. Hem zaten biz iki kişiyiz, çeşit çeşit yemek yapınca illa bir şeyler masada kalıyor. O yüzden değerlendirme yemekleri yapmayı çok seviyoruz. Ben de bugün dün akşamdan kalan malzemelerle güzel bir iftar menüsü hazırlayacağım. Hem israf olmayacak hem de lezzetli bir sofra kuracağım.
Her gün sizden biri oluyoruz. Bugün israfı sevmeyen ve kalan yemeklerin değerlendirilmesinden yana olan Serkan'ın menüsünü hazırlıyorum. Dünden kalan malzemelerle bambaşka bir sofra hazırlayan Serkan'ın menüsünde neler mi var? İşte sırasıyla: tavuk suyuna sebzeli çorba, bayat ekmek kebabı, hibiskus şerbeti, bayat kekten mozaik pastası, köz biberli bezelye salatası.
Dün bizim hanım işten geldiğinde hızlıca tavuk graten yapmıştı. O yüzden dolapta dünden kalma tavuk suyu var. Onu değerlendirmek istedim. Hem eşim hem de ben çalıştığımız için yapabildiğimiz en pratik çorbalardan biri bu. Özellikle bir gün öncesinde tavuklu bir tarif yapmışsak ertesi gün mutlaka bu çorba bizim evde olur. Rendelediğim havuçları tencerede yağ ile birlikte biraz kavuruyorum. Havuçlar kavrulurken bir taraftan da küçük bir kereviz rendeleyip havuçların üstüne atıyorum. Bu sayede çorba hem lezzetli hem de daha da şifalı oluyor. Şimdi dünden kalan tavuk suyunu ve sıcak suyu ilave edip bir tur karıştırdıktan sonra içerisine tel şehriye ekleyip kaynamaya bırakıyorum.
Çorba kaynayana kadar dünden kalan pideleri doğramaya başlıyorum. Bayat ekmeklerin çöpe gitmesi kadar can sıkıcı başka bir şey var mı? Bence yok. Annem çocukluğumuzdan beri bir ekmek parçasının bile çöpe gitmemesi gerektiğini öğretti. O yüzden bizim evde de ekmek ya bu şekilde değerlendirilir ya da köftelerin içine girmek için robottan geçirilir. Ama asla çöpe gitmez. Şimdi doğradığım ekmekleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine gelişigüzel dizip üzerine lezzetlendirmek için sos hazırlıyorum. Önce tereyağını bir tavada eritiyorum. Ardından ocağın altını kapatıp içerisine sıvı yağ, pul biber ve kekik ekleyip bu karışımı ekmeklerin üzerine döküyorum. Sos tüm ekmeklere geçsin bir, biraz karıştırıp fırına vereceğim. Ekmekleri doğrayıp fırına verene kadar çorba kaynadı bile. Hanım dün tavuk göğüslerinin hepsi fazla gelir diye kullanmamış. Ben de dünden kalan tavuk göğüslerini yine çorbada değerlendirmek istedim. Tavukları didikleyip çorbanın içine atıyorum. Tavuklar pişmiş olduğundan sadece 1-2 dakika birlikte kaynamaları aromalarının geçmesi için yeterli olacaktır. Ben de o esnada çorbanın terbiyesini yapacağım. Çorbanın terbiyesi için un, limon suyu ve suyu çırpıyorum. Hepsi pürüzsüz kıvam alınca içine yumurtayı atıp tekrar çırpıyorum. Şimdi içine biraz çorbanın suyundan atıp terbiyeyi ılıtıyorum ki çorbaya eklediğimde sıcak soğuk dengesizliğinden kesilmesin. Burada önemli olan terbiyeyi çorbaya dökerken bir taraftan karıştırmak. Bu sayede hiçbir sorun olmadan çorba misler gibi oluyor. Fırına yolladığım ekmekler hazır. Onları çıkartıp bir kenara alıyorum.
Çocukluğumda bu yemeği ilk kez Bursalı yengemde yemiştim. O gün o kadar çok beğenmiştim ki adını bilmediğim için annemden ne zaman istesem yoğurtlu köfte yapar mısın diye ısrar ederdim. Annem önce hatırlamaz, sonra hemen hangi yemekten bahsettiğimi anlardı. Şimdi sırasıyla ezdiğim sarımsakları, kırmızı toz biber, pul biber, karabiber ve tuzu atıp bir güzel yoğuruyorum. Her köftede olduğu gibi bu tarifte kullanacağım köfte için de iyice yoğurmak dağılmaması için önemli. Bu tarifi yapınca köfteleri anne köftesi gibi değil de İnegöl köftesi gibi şekillendiriyorum. Köfteler soğumasın diye şimdi kızartmıyorum. Streçle kapatıp dolapta bekleteceğim. Köfteleri kızartmayacağım ancak bu yemeğin geri kalan aşamalarını yapıp hazır edeceğim ki tam ezan vakti telaşla unutmayayım. Önce domates sosunu yapacağım. Bir tavaya tereyağını alıp erimeye bırakıyorum. O erirken ben domatesleri rendeleyeceğim. Bazıları bu tarifte domates kullanmak yerine salça kullanıyor ama bence domatesin verdiği o lezzeti başka hiçbir şey vermiyor. Eriyen yağın üzerine rendelediğim domatesleri ekleyip kaynayana kadar kavuruyorum. Her yere mis gibi domates kokuları yayıldı. Oruçlu olmasam şimdiye kadar çoktan ekmek banmıştım. Şimdi domateslerin üzerine suyunu, tuzunu ve karabiberini ekleyip kıvam alana kadar kaynamaya bırakıyorum. Domates sosu olana kadar bir kasenin içerisine yoğurt alıp üzerine sarımsak rendeliyorum.
Domates sosum da suyunu çekip kıvam almış. Bunun da altını kapatıp her iki sosu da servis aşamasında kullanmak için kaldırıyorum. Ramazan gelince bizde özel bir şey yapılmaz demiştim. Ancak hibiskus şerbetini unutmuşum. Hanımla evlendiğimden beri Ramazan boyunca dolaptan eksik olmaz. Tatlı ve ekşi karışık aromasıyla sanki susuzluğumu gideriyor gibi geliyor. Bir tencerenin içerisine hibiskus, karanfil, tarçın, limon suyu ve suyu ekleyip kaynamaya bırakıyorum. O kaynaya dursun, ben tatlıya geçip zaman kazanayım. Bu kekler de geçen günden kalma. Dilimleyip dondurucuya atmıştık. Şimdi kekin yapımına geçelim. Önce minik bir tencerede kremayı ısıtıyorum. Aman ha, kremayı kaynatıp yakmamaya dikkat edelim. Bu pastanın bir tadı var mı bilmiyorum. Ancak bizim evde yenmeyip bayatlayan keklerin sonu genelde bu tarife çıkıyor. Şimdi de robottan geçirdiğim keklerin üzerine Hindistan cevizi, ince çekilmiş fındık, fıstık ve erittiğim çikolatayı atıp karıştırıyorum. Şimdi ben bunun üzerine güzel bir muhallebi de yapıp bayat kekleri muhteşem bir pastaya dönüştüreceğim. Ocağa koymadan önce tüm malzemeleri tenceremde birleştiriyorum. Şimdi ocağa geçip başında sürekli karıştırarak pişireceğim. Bu kenarda soğurken ben uygun bir kaba önce kek harcını yayacağım.
Zemini güzelce kapladık. Şimdi ılıyan muhallebimi üzerine döküp streçleyip buzdolabına koyacağım. Tatlıyı yapana kadar şerbet ağır ağır kaynadı. Şimdi biraz şeker ekleyeceğim ki o ekşiliği kırılsın. Çok şükür bugün de iftara planladığım her şeyi yapabildim. Birazdan hanım hiç oruç tutmamış gibi tüm enerjisiyle içeri girer. Ne yalan söyleyeyim, onun bu enerjisi benim tüm yorgunluğumu alıyor. O yüzden eşimden önce eve geldiğim günleri daha çok seviyorum. Sofra çok güzel oldu. Şimdi huzurla ezanın okunmasını bekleyebilirim.